Ordumuzun kullandığı tanklardan birisi. Kullanıldığı dönemlerde bile çok iyi bulmadığım bir araç olur kendisi. Zayıf bölgesi çok fazla. altmış iki ile yayına koysan T altmış iki daha iyi. İlk kilimiz Obje iki yüz yetmiş dokuz. Birçok arkadaş diyor ki objeler O P. Arkadaşlar objelerin gövdesi son derece zayıf bir bölge. Dokunduğun anda tek yer. Birçok arkadaş objelerin neresi zayıf, neresi yer, neresi yemez bilmediği için tabi. Al işte gel de sikme anasını amına koyayım. Yine aynı adamı çektim sesin içinden. Makine tüfeğini görmüştüm. sekiz sıfırdaki özelliklere sahip olsa da sadece sabot olduğu için dokuz nokta sıfır oluyor. Yani T L sekizin zırhı M altmıştan daha iyi her anlamda. Aslında kullandığı top da hash atarsan daha etkili ve daha seri atıyor. Buna rağmen onun seviyesi daha düşük. Sizin altınızda T L sekiz mi olmasını istersiniz, M altmış mı? Şimdi M altmışın zırhı daha kötü, topu da daha kötü. Şuradaki adam spotlamış olmasına rağmen gözükmüyor. Bu oyundaki spot sistemini, dinamiğini hangi geri değiştirdiyse gerçekten beyinsel olarak sıkıntılar olduğu çok açık. Ben o adamı neden göremiyorum? M altmış serisi War Thunder'da oynanır mı? Bir de M altmış A M B T var. M altmış T yerine sunulan bir projeydi iki bin onlu yıllarda. Battle serisini leş buluyorum. Gerçek hayatta yine gideri var termal kamerasıyla vesaire. D M otuz üç kullanabildiği için deliş kapasitesi yeterli. Bana kalırsa Leopardlar daha etkili arkadaşlar. En azından hızı var. Bu araçta ekstradan iki üç zırhın olması kadar değiştirmiyor. Çünkü karşındaki adam sabot atıyor. Yani sabot attığı zaman da bu aracın zırhı Leopard birden çok da farklı değil. Öte yandan normal M altmışın zırhı bildiğiniz üzere sekiz sıfır. Sadece sabot atabildiğimizden dolayı dokuz sıfır yapmış adamlar. Ve gördüğünüz gibi adam bordo gözükmesine rağmen atışım varmış halbuki. War Thunder artık beceri oyunu değil. Altındaki tank iyi mi? İyi. Şansın var mı? Var. Kazanıyorsun. Tek faktör bu. Ben artık War Thunder'ın beceri oyunu olduğunu inanmıyorum. Bu seviye mesela Pars L R geldi.
Eleman mouse'la girmiş. Yapacağı skoru söylüyorum. sıfır kill üç ölüm. Evet. Gördüğün gibi yani. Adamı vuruyorsun, hiçbir şey olmuyor. Tebrik ederim. Sürücüsü gitti. dört beş atışta ölüyor Rus tankları ama o adam senin derse direkt tek. Evet. Çok adaletli oyun. Gördüğün gibi sekiz sıfırlık Rus tankı stok mermiyle sana tek atıyor. Sen sabotla tek atamıyorsun. Realistik oyun. Çok adaletli. Oynayın arkadaşlar. Görüyor musun? Hiçbir sikim olmuyor. dört beş defa vuruyorsun kill almak için. Adamı vuruyorsun, hiçbir şey olmuyor. dört beş defa vurman gerekiyor vesaire. Şansın yaver gidince öldürüyorsun. Oyunculuk aynı mı? Evet, oyunculuk aynı. Bir fark var mı? Hayır, yok. Bir de şu ceset araçlara kaybolmuyor ya. Hangi akla, hangi mantıkla oyuna eklediler bilmiyorum. doksan tane tankı modellemek zorunda kalıyorsunuz. Herkes üç defa doğabiliyor. Herkesin üçer defa öldüğünü düşün. otuz kişi var. doksan eder. Harika modellemesi var oyunun.
Neden oyunculuk değil, iyi vuruyorsun vesaire diyecek arkadaşlar vardı. Hemen de aynı atışları yapıyorduk. Bu maç buradan kaybından başka oynayan yok. M altmışı oynamanızı tavsiye etmiyorum. Zırhı berbat. Motor performansı berbat. Yani bu seviyede M altmıştan daha yavaş bir tank zaten yok. Araç Leopard iki A dört kadar ağır, elli bir tonlarda. Buna rağmen sadece yedi yüz elli beygir. Termali iş yapabilir sistemi açarsanız karşınızdaki rakip amatörse on üzerinden M altmışa vereceğim puan beş. O da sabotundan dolayı. Normalde iki üç en fazla. Leopard bir daha iyi. Neden daha iyi? Daha zırhsız olabilir. Fakat pratikte ikisinin zırhı da beş yukarı beş aşağı zaten aynı. Kupolası çok büyük olduğu için adam kupolanıza patlayıcı vesaire atarsa direkt tek. Gördüğün gibi adam bordo gözüküyor. Dokundu ve tek attı. Bu sefer de altı yedilik araçlar doğuyor. Leopard bir. Karşı tarafa bakalım. Karşı tarafta yine daha mantıklı araçlar var. Ucundan dokunsam bile Alman istisnası tekiyor. Uçaklarda da böyle. B F'lere, F V'lere dokunuyorsun. Tükürsen bile ortadan ikiye bölünüyor uçak. Buraya kimse gelmedi galiba. Yaklaşalım. Güzel.
Şöyle yerimi belli edeceğim. Gördüğünüz gibi birçok dostumuz beni iyi oyuncu olarak biliyor. İyi oyuncu olsan da olmasan da herhangi bir Rus tankının arkasına eziliyorsun. O adam sana istisnasız tek atıyor. Yani maçlarda gördüğünüz delindiğimiz gibi genelde tek yedik. NATO araçlarının genel özelliği bu. yüzde doksan olasılıkla tek yiyorsun ama Rus tankları yüzde seksen doksan olasılıkla asla tek yemiyor. Sadece hedef olsun diye yapılmış modeller. Selamet ile.